Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Özgürlüğü sevenlere ve koruyanlara ancak Cumhuriyet yaraşır.
Türkiye devleti bir cumhuriyettir.
Cumhuriyet, düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister.
Cumhuriyet kadınları sana müteşekkir. Sağ ol atam.
Cumhuriyet insan olmaktır.
Cumhuriyet fazilettir.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti kuruyoruz diyen bir milletin torunları olduğum için gurur duyuyorum. Daima milletin sevgi ve güvenine dayanarak hep birlikte ileri gideceğiz.
Cumhuriyetsiz bir toplum, yarınsız bir gündür.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak mutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.